Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'in e, reklam filmi çekimlerinden muhteşem görüntüleri geliyor. Kerem Bürsin e, reklam çekimleri için e, muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Under Armour reklam filmi çekiliyor. Kerem Bürsin başrolde ve müthiş karelerle seyahatinden, gezintisinden e, muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri ben de sizler için anında paylaşmaya devam ediyorum. Ve muhteşem, daha da güzel e, çekimlerden gelen esrarengiz görüntüleri olacak ki muhteşem video kareleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Kerem Bürsin, karizmatik ve yakışıklı oyuncumuzun başarıları muhteşem ve yepyeni başarılarla ekranlarımıza gelmiş olacak. Ben de sizler için anında o güzel kareleri paylaşmaya devam edeceğim.